Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle böyle klasik bir cumartesi sabahını yaşayacağız. Dersten çıktım. Şimdi çocuklar açlar çünkü saatlerimiz yaklaşık 11'e geliyor. Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlarken de kameramı karşıda açık bırakıyorum ve siz de benimle beraber kahvaltı hazırlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilk işimiz kahvemizi hazırlamak oluyor. Şimdi ara sıra temizliyoruz. Ders bitti ya, grubun linkini atmayı unuttum. Hemen gruba link atacağım. Bebeğim, I'm gonna videotape all the kitchen process, okay, for my YouTube.
Yo.
Are you okay with that?
But you look <laughs> No, <laughs> not okay with that.
That's okay, you know. Ben son zamanlarda hazır pankek karışımı almaya başladım. Kendim pankek yapmasını bilmiyor muyum? Biliyorum. Çok kolayıma geliyor. Bütün her şey içinde ben sadece sıvı malzeme ekliyorum. O kadar. Ne kadar biliyor musunuz? 4 kiloluk bir olay. Makasımı alayım ve keseyim. Ben buna bir de kavanoz alırsam işim kolaylaşır. Nasıl olmuş ya? Açıyorum. Bunu 7 dolara aldım. Fiyatı düşmüştü. Kendinden kilitli var. Çok iyi bence o yüzden. Şöyle pankek karışımı. Şimdi ne diyor? Ve 2 kaba 1.1 bölü 3 yani 330 milimde su koyacağım. Şunu şöyle kapatıyorum. Çok güzel bir şekilde kilitlendi. Süper. Süper açılmıyor. Bir ve çeyreğini yapacağım. Evet. Göz kararı koydum suyumu açıkçası. Şöyle güzelce bir şekilde karıştırıyorum. Görüyorsunuz. Maya pankek seviyor musun?
Yes.
Maya pankeki Nutella ile seviyor ancak biz Nutella almadık. O yüzden şey de seviyorsun değil mi Mayacığım? Adı neydi?
I miss Nutella.
Tamam, söz veriyorum alacağım, tamam mı? Ama çok yemek yok. Sen de bana söz ver. Evet arkadaşlar, karışıma biraz su ekledim çünkü aşırı katı olmaya başlamıştı. Tavam burada. Tavamı Walmart'tan aldım. Tava ısındı güzelce. Bunlar olmadı çünkü çok sert oldular. Bir kaşık alıyorum. Mini pankek yapacağız. Maya çünkü böyle seviyor. Yemesi de kolay oluyor. Biraz altını kısayım çünkü hemen ısınacaklar.
Ooh, I like it.
Uhu, ne oluyor orada?
I like it.
Ya Maya'cığım. Şimdi Maya bunları flip yapacak bizim için. Flip flip. Yalnız Maya, bir şey diyeceğim.
I'm gonna flip the tiniest one.
Hemen yapman lazım yoksa hemen yanıyor bunlar çünkü.
You think?
Ben ilk çevirmeyi ben yapayım Maya, tamam mı?
Okay.
Sen sonra yap, olur mu?
And you flip all of them, and then I flip them when you flip them.
Yeah, this is better idea.
<laughs> Yeah, because I don't know how to do it when it's still silky.
Şöyle çevirdik.
<gasps> Ooh, I like that one. That's
Çevirdik. Ben senin için şey yaparım Maya, az koyarım, tamam mı?
okay.
Çok fazla olunca sen şimdi zorlanırsın.
Yes.
Birbirine değerler ya çevirirken. Evet.
So you do most of them and I do a little.
Şöyle. Gosh, okay. Şöyle bir şey oldu kızlar. Bunlar olmadı yalnız. Bunlar biraz failure oldu. Bunları alalım.
Yeah.
Okay.
Wait, you have to, I thought you had two cameras.
Tamam. Biraz şey yapabilir miyim? Bir dakika Maya'cığım. Şuraya silebilir miyim anneciğim? Bir dakika.
Okay.
Yes. Tamam aşkım.
Breakfast is done!
Evet arkadaşlar, pankekimiz burada. Şimdi tabaklarını vereceğim Maya'nın ve Cihan'ın.
I'm eating the air of it.
Al sen dekorasyonunu yap.
This is going to be my plate.
Sen ne istiyorsun? Peanut butter mı istiyorsun yoksa maple mı?
Maple.
Çocuklar genelde maple şurupla yiyorlar bunu. Aşkım, onu hepsini yiyecek misin sen?
Maybe
Ben Can'ı koyayım.
this is enough. Do you need a lot?
Tamam, bunu Can'a koyalım. Sen şöyle gösterelim. Bu Cihan'ın. Oo.
That's called satisfying. Now, can I put my maple syrup?
Hı?
This is my maple syrup. Oh,
<laughs> That's okay.
I need a little here.
No, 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 no.
Ve böylelikle çocukların kahvaltısını yaptık.
Mommy, he's scary. Mommy, he's scary with his knife.
Don't look at him.
He's scary.
Why?
Close your eyes.
I guess you're not eating today.
Okay. I wanna eat. Okay,
Okay, I'm gonna eat.
Tell me what to do.
Okay, cucumber. Chop chop.
<laughs>
Mozzarella is here.
Mozzarella.
Evet.
Is it not?
Salatalık, domates ve mozzarella'mızı aldık. Al şu kamera sen de biraz.
All right, I need mirin.
Huh?
Mirin.
What's that?
Mirin.
Do mommy not know what mirin is?
No.
What's that?
Mirin.
What is mirin?
Okay, I don't know what's that.
Vinegar.
Where is it?
On the bottom left next to the fridge.
Oh, the mirin. You call it vinegar or vinegar?
Rice vinegar?
That too, yeah. And then I would like some
Yes.
Use hoisin sauce? Hoisin sauce. Tamari, soy sauce ve rice vinegar. Are we gonna make sushi?
You want sushi?
Those are sushi stuff, no? I'm holding it for you.
Thank you so much.
It's hot, right? If I don't hold it, you know, it's gonna be very slippery and I can't work anymore.
Oh, we like it slippery, don't we?
I like helping you better.
Yeah. But it's the same bin as we had last time.
That's okay, I'm No, I just want to make something.
No, I'm pouring for you.
Wait, I got one last question. I hope you come to the one. Will this stick on the handle?
Gosh, we finished mozzarella very fast.
Okay, you want to get me a pan?
Yes, what kind of pan you want? Chef.
One, I can't see it like this now.
The fish bowl. Okay, wait, it's not. <gasps> Did I help you again?
Yeah, of course it does.
Gosh. Is this one okay? Too big.
Mm-hmm. Bravo.
John, what will this stick to the chair?
Yeah.
You're right.
Evet, salatamızı hazırlıyor Yanişko. Gördüğünüz gibi domates, mozzarella ve şey koyduk sadece, salatalık.
<laughs>
Karabiber.
Why do everything?
Tamamen göz kararı.
İtalyan seasoning koyduk. Seasoning, İtalyan baharatı seasoning.
Seasoning. Oh, the stick. Yeah, I need your help.
For what?
Look. I got.
Şimdi hoisin sos koyuyoruz. Yine göz kararı koydu. Her şeyi göz kararı koyuyor arkadaşlar. Biraz vinegar koyuyoruz. Rice vinegar. Rice vinegar ne kadar? Yine göz kararı koydu. Bayağı wow. This is too much. Something here. Ve şimdi soy sos tamari olandan koyduk ve şimdi karıştırıyoruz. Herhangi bir ölçü birimi kullanmıyoruz. Tamamen göz kararı kullandı. Jan Trüttenberg. Sevgili şefimiz. Gördüğünüz salatamız, bu gördüğünüz yoğurtla beraber wasabi karıştırıyoruz. Bayağı wasabi koydu içine. Ortaya ne çıkacak göreceğiz. Wasabi karıştırıyor yoğurtla. Efendim.
When the fire in your eyes.
Son.
Tomorrow?
Bu neymiş? Horseradish'miş. Horseradish. Türkçesi ne bulacağım bilmiyorum. Yine göz kararı koyuyor her şeyden olduğu gibi burada.
What?
I got a joke.
Is this good?
I got a joke.
What's the joke?
<laughs> Wasabi boşaltıyor içerisinde.
What does a witch? What does a witch who likes sand like to eat? A sandwich. Get it? Sandwich? Because witches eat sandwiches. Get it?
No, I didn't get it.
Because sandwich witches eat a sandwich.
<laughs> Yeah, I get it.
Mommy, can I twist this?
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz tuna balığı. Tuna balığı Türkiye'de var mı bilmiyorum. Burada Costco'dan buzluk bölümünden alabilirsiniz. Evet. Şimdi bunu ne yapacak Lenişko? Açıyor. Gosh.
All right. Pepper.
Pepper, pepper. Yes, yes, yes. Tell me something to do. Can I help you?
Dance for me, dance for me, dance for me.
Dance for me, dance for me, dance for me. Tuz, tuz, tuz.
Just choose.
Tuz, tuz.
Now we turn. Now we can season the other side.
Okay.
Yeah.
Okay. Şimdi kameramı yerine değiştireceğim bir dakika. Şu şekilde koydum.
İnce bir çizgi söz konusu. Bebeğim, elim yandı. Şimdi diklemesini yapacak ve bütün bunlar pişecek.
But you don't show it on the...
Why?
Because we don't want people to think we're eating frozen food.
Is that different style now? Ah, okay, I got it now. Tamam, ekmeği şöyle kestik. Dekor yapacak bunlarla. Bunu diyeceğiz.
I just don't want to let them out without checking the things up.
Şöyle bir
That's already coming back. All right, now.
soslarımızı koyuyoruz. Thank you, Lavishko. Ortaya böyle bir şey çıktı.
What the? Oops.
<laughs> That's fine. Biraz susam koyuyoruz. Perfecto. Evet, yemeğimiz oldu. Biz artık yeme bölümüne geçiyoruz. Sizlerle sonra görüşeceğiz yine. Şöyle gösteriyoruz. La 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 la.
So if you Calvin, quick bite. No, Calvin's in the game too.
Stay.
Şimdi Jan Cihan'a tag yaptı. Şimdi Cihan da onu tag yapmazsa hırsını alamayacak. Cihan, hayır.
I need to get on.
Evet, bugün böyle bir hava var burada. Hafif bir yağmur yağdı. Şu gördüğünüz benim Ferrari'm. Çok tatlı bir arabam yok mu?
You didn't even ask them anything, Mommy.
Evet, şöyle Cihan derse doğru gidecek şimdi. Bakalım nasıl olacak. Şu gördüğünüz yağmur yağıyor şu an. Cihan. Cihan. <laughs> Evet, şu an odasına gidiyoruz Cihan'ın.
1, 2.
Evet, Cihan sertifikasını aldı. O artık evde tek başına kalabilir. Evet arkadaşlar, bir cumartesi beraber izledik. Paylaşmadığım şeyler oldu. Artık koltukta Maya ile beraber pinekliyoruz. Calvin bu tarafta. Kahve içiyorum ve başka hiçbir şey yapmıyorum. Bugün yarın biraz böyle dinlenmeli bir gün geçirme hedefi kuruyorum. Umarım olur. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye.